Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl hileli Brawl Stars nasıl indirilir onu göstereceğim. Nulls Brawl APK. Bu şey var ya. <coughs> Ali Yağız beni biliyor. Kuzenim olur. Onu ben yükleyeceğim gelince. Bak Kaze ve Yonk yazıyor. Buna basıyorsunuz. APK indir. APK indir diyorsunuz. Tekrar tekrar indir diyorsunuz. Böyle iniyor. Ama bende var tabii ki de Nulls. O yüzden indirmeyeceğim. Yazın. Eğer Ali Yağız sen bunu yüklemeye çalış. Nulls Brawl APK yaz. Sonra bu ikinci. Bunu böyle yap. Bunu APK indirdi. APK indirdi yine. Tekrar indir diyeceksin sen. Videoma abone, kanalıma abone ve videomu beğenir misiniz?